Adamı bildiğin yıkadık lan.
<laughs> Fellak Metin Efendi. <laughs> Şunlara bak.
Ne yaptınız lan? Normalde sizin içeride şu anda ekmek arası helva yiyor olmanız gerekiyordu. Niye açmadınız ekmek teknemizi?
Ekmek teknen Titanik gibi batıyor Koçero.
Tövbe estağfurullah, sabah sabah ağızlara bak ya. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun abinle?
Sen karışma Ali, seni severim. Bu Metin denen hıyarla bizim aramızda.
Oğlum sizin kafanız mı güzel lan? Ha? Sabah sabah çay niyetine tiner mi içtiniz oğlum siz? Nasıl laflar bunlar?
Kafamız güzel değil ama artık rahat Koçero. Biz artık karşı dükkanda tesisat ustası olduk.
Durun durun. Öyle hemen düşman olduğumuzu düşünmeyin. Biz gidelim, ondan sonra düşünürsünüz.
<laughs> Ulan ne kerizler var ya.
Gençler bak, büyük laflar etmeyin. Yarın bir gün altında ezilirsiniz. Şimdi size verdiğimiz sürenin sonuna geldik. Hadi abisi.
Az bile ettik. Hatta dur bir tane daha edeyim. Ali, Metin, oğlum bu tip ne lan? Önünüzü yıkayan imam putperest olur yeminle.
Tamam lan tamam. Gidin Şerif amcanızın yanında çalışın da üç gün sonra sizi pavyona satsın. Görün ebenizin gondiğini. Hadi.
Biz yaş tahtaya basar mıyız koçum? Karşı dükkan artık Şerif'in değil.
Sinan Usta, Tarık Usta. Hadi gelin de yeni dükkanınıza takılın. Adaptasyon sürecinizi çabuk atlatırsınız.
Bu ne lan? Hilmi mi aldı orayı?
Çıraklığa başladığım ilk günden beri bugünün hayalini kuruyorum. Müsaadenizle size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir. Git.
Metin! Ali! Artık muhteşem Hilmi'nin topraklarındasın. Sizi burada yaşatmam. Rım tım tınınım, rım tınınım.
Yiğit Bey, babanız buraya geldiğimizi anlarsa...
Babam hakkında değil, benim hakkımda endişelenin beyler. Babam hiçbir şey duymayacak çünkü...
Tahsin Bey'in yanına gidersek...
Gitmeyeceksiniz. İstediğim verileri getirdiniz mi?
Evet Yiğit Bey. Buyurun.
Sen bıyık mı bıraktın?
Bıyık bıraktım.
İyi, şahtın şahbaz olmuşsun. Benden haber bekleyin. Çek!
Abi düşünüyorum, düşünüyorum. Bir türlü işin içinden çıkamıyorum ya.
Dur oğlum, halledeceğiz her türlü. Kafa kafaya verdiğimiz zaman bizim çözemeyeceğimiz iş yok abisi.
Abi o kadar kolay değil. Bu iş seni de beni de aşar. Bu iş büyük iş.
Oğlum çözeceğiz işte. Sen abine bir güven ya.
Ya birinin cicikleri güzel, diğerinin poposu davlumbaz gibi ya.
Ne ciciği, kimin lan?
Ya Kate Upton'la Adriana Lima'nın ya. Kate Upton'un cicikleri füze gibi abi. Amerika'dan bir koy İran'ı vurursun şerefsiz.
Senin Allah cezanı vermesin. Sen sabahtan beri iç çeke çeke bunu mu düşünüyordun abisi?
Abi ben son üç senedir her gün boş kaldım da bunu düşünüyorum. Ne düşüneceğim?
Öyle mi?
Evet.
Hilmi bizim karşımıza dükkan açmış. Bütün müşterilerimizi çalacak. Senin düşündüğün şey bu mu aslanım? İstersen biraz da bunu düşün.
Düşüneyim.
Hilmi bizi bitirecek. Hemen bir şey düşünmemiz lazım. Hemencecik, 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 cicik, cicik. Kate Upton'un cicikleri. İşte düşünemiyorum abi. Dö- döndü dolaştı yine Kate Upton'a bağlandı ya. Bu benim suçum değil.
Ya inşallah şu dükkan batar, ben de senden kurtulurum Metin ya. Adam orada kahvenin önünde şova kalkmış, borcunuzu affederim diyor ama işte geçmiş dükkanı almış. O bizim var ya ocağımıza incir ağacı dikecek, Hilmi bizi batıracak.
Batıracak, batırmak. Kate Upton.
Ya bana Upton diyor. Seni burada var ya lima lima ederim.
Bu ikisinin göz göre göre ocağını batıracağım. Burası ikinci bahar. Süper babam iki. Karşılıklı iki dükkan olsun. Tatlı tatlı atışalım. Burası Mezopotamya. Burada kan tarihle yaşıt. Burada savaş bitmez.
Pardon, buralarda bir tesisatçı varmış da siz biliyor musunuz?
Biliyorum, kendimden biliyorum. Tesisatçı burası. Buyurun, yardımcı olayım size.
Lan bu bizim müşteriyi mi çalıyor lan?
Run Forrest run!
Ne oluyor lan?
<laughs> Efendim Özdemir ailesi olarak, Özdemir tesisat olarak her türlü tesisat işlemimizi yapmaya hazırız.
Evet efendim, karış dükkan bizim kampanyamız var. İşçilik parası da almıyoruz. Sadece malzeme parasına geliyoruz.
Ben hem işçilik parası almıyorum hem de malzeme parası almıyorum. Buyur.
Öyle mi? Efendim ben hem işçilik parası almıyorum hem malzeme parası almıyorum. İş bittikten sonra da kardeşim Metin Özdemir size çok güzel bir türkü çığıracak.
Eklemedir koca konak, ekleme ah ah.
Bu ne ya? Ben hem işçilik parası alıyorum, hem malzeme parası alıyorum, hem de Metin'e türkü söyletmiyorum. Ama Fuat Avni'nin kim olduğunu söyleyeceğim.
Seninle geliyorum birader.
Hilmi Vince!
Metin müşteri gidiyor abisi, bir şeyler yap.
Ulan tesisattaki sorunları bize yaptırmayan müşteriyi dinozorlar gondiklesin lan.
Oo, çok büyük küfür etti. Birader sizinle geliyorum. Çevirin bir taksi, takip edin beni.
Öndeki aracı takip et.
Hemen abi.
Aa gitti ya lan.
Taksimetre de açıktı biliyor musun? Run Forrest run. Belki şuralarda yakalarız.
Ran Özdemir, ran! Bakayım. Oho, mal ya bunlar.
Seyirciler hazır mıyız?